Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte değil, iki tane video attım bundan önce, zaten sürekli atıyorum. Artık bana Emir şey diyor, lan oğlum artık video bakın bildirim geliyor yaptım lan diyor. Ama ne yapayım, yarın video çekemeyeceğim. Yarın bilgisayar bende olmayacak. Olabilir ama ben yine çekim ne olur olmaz dedim. O kadar yoruldum ki artık futbol oynayayım. Hangi takım? Cinavar seviyorum onun için. Şimdi bunun şeyi böyle ejderha topu var, tamam mı? Kaleler var, tamam. Sonra bize geliyor ya, böyle vuruyoruz. Vuruyor muyuz tam anlamadım, ben de anlamıyorum ama neyse. Hadi gol. Gol mü geliyor? Gol. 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 Yendik mi? Alırız böyle. Aldık mı? Hı, hı. Aldık mı? Hı, hı. Aldık mı? Hı, hı. Ses sorunu olmuş bu arada videolarda. Bala çalımı. Hop. Lan gidiyor gidiyor. Hı, helal. Ya başlarım öyle ha. Anam. Ha, shift'e basınca daha hızlı gidiyor galiba arkadaşlar. Anladığım kadarıyla. Bakın böyle. Aldık mı? Hı hı diyeceğim. Ya başlarım ya. Başlarım. Bu da böyle yapınca böyle, bakın böyle, böyle yapınca kapatıyor. Onu da söyleyeyim size. Bakın adam kapattı ve senin gibi ayağın. Ayaksız ya. Anam. Anam. Ya ne yapıyorsun? Ben yapıyorum. Sen niye yapıyorsun? Hayır. Gol yiyeceğiz. Ben kale geçeyim bence. <laughs> Bir dakika. Hop giderim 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 giderim. Hop yaparım. Giderim. Hop ve bakın kafa attım, gördünüz mü? Ya gol yedik. Kale nerede? Kale nerede lan?
Kale ne yapıyor kale? Kale kör oldu arkadaşlar. Gol. Gol yapacağız hadi vur. Vur ve gitsin. Gol. Ben vurayım lan. Ben vurayım oğlum lan. Ben vurayım. Ya ben vuramadım neyse. Adam ayarlık. Bakın böyle yapıp böyle yapılıyor. Bir de CTRL ile shift'e basınca galiba daha iyi atıyor. Böyle havadan atıyor. Ya da böyle. Anlamıyorum ki ben tam. Bro ne yapıyorsun bro diyecekler adamlar. Ama doğru da diyorlar. At lan buraya, at lan buraya. Adamsın sen. Ver. Ver abici pas, ver pas ver, pas ver, pas. Allah'ım ya. Yedik golü ya. Neyse. Allah bir çekerim. Dur. Lan bu ne zaman bitiyor? Bu ne? Trolleyek mi? Arkadaşlar teknik aksaklık. Trolleyek mi takımı? Bu ne? Bu ne işe yarıyor? Bu ne? Aa, gol, gol. Chat sövmeyin chat. Chat ayıp alıyor. Oha lan. Hoppala. Hoppa. Böyle yaparlar. <laughs> Kendi kalesine gol attı. Futbolda komut yazamadığımız için gol atması lazım. Yok bizim gol atmamız lazım pardon. Uy, gördünüz mü adamı? Vur gitti. Gol. Lobi kullanamıyorum artık.
Sen ne istedin?
Neyse bay bay.